Şeyla Hanım, Engin Bey'le nakliye işini görüşecektik. Ama uğramadı henüz.
Hakan Bey'le halledin. Her şeyi de Engin Bey'le halletmek zorunda değilsiniz ki canım.
Tabii tabii. Hakan Bey'le hallederiz biz.
Acaba diyorum Engin Bey yağmurda hasta mı oldu?
Anlamadım.
O gün fena ıslanmıştınız. Ya. Hasta mı oldu acaba diyorum hani üşüttüyse.
Sanmıyorum. İstanbul'da işi olduğunu söylemişti ya.
Aa doğru. Yakut'u aratmıştınız hatta değil mi?
Hı hı.
Ne kadar güzel havası buranın. Neden hep burada kaldığınızı anlayabiliyorum. Merkez binaya hiç gitmiyorsunuz herhalde.
Yo, aksine gayet sık gidiyorum. Siz Yakut'la oraya hiç gelmediniz galiba, değil mi?
Yok, hayır.
Sırma, sırma. Ben sana buraya geçmeyeceğim demiyor mu?
Ay, düştü çocuk. Dizi kanıyor. Hemen eve gidelim, ilk yardım çantası var. Ağlama canım benim.
Gerek yok Ceylan Hanım. Çocuk da düşer bir şey çık olmaz.
Olur mu canım, mikrop kapar.
Kapmaz kapmaz. Sabunla silerim ben şimdi. Yürü kız.
Üzüldünüz mü? Üzülmeyin Ceylan Hanım. Anne haklı. Çocuklar düşe kalka büyüyor ya.
Doğru tabii.
Neler oluyor Sabiha? Ne öğrendin? Anlat çabuk, öleceğim meraktan.
O kadar merak edilecek bir şey değil Suzan Hanım.
Değil mi?
Yoksa siz kızla ilgili bir şey mi sandınız?
Ya neyle ilgili?
Bakın Suzan Hanım, eğer çok zor durumda olmasam sizi katiyen rahatsız etmezdim. Ama çok müşkül bir durumdayım.
Geveleme de anlat, ne oluyor?
Bir yakınım illet bir hastalığa tutuldu. Tedavisiyle baş edemiyoruz. Para bulamazsam ölecek.
Ha. Demek beni buraya kadar bunun için çağırdın öyle mi? Hayır kurumuna benzer bir yanın var mı ayol?
Eğer siz yardım etmeyecekseniz ben de Ceyla Hanım'la konuşurum. Belki o daha merhametlidir.
Ne diyorsun sen be? Bana şantaj mı yapıyorsun?
Yani yavrusuna kavuşmanın sevinciyle bir hayır işlemek ister diye düşünmüştüm.
Bana baksana sen. Hapislerde süründürürüm seni. Hele bir dene de görelim.
Cesaret edemezsiniz.
Öyle bir ederim ki bebeği zorla o çaldı derim. Benimle uğraşabileceğini mi sandın sen? Ahlaksız kadın.
Ben mi siz mi? Bakın Suzan Hanım, benim cehenneme biletim 2 kişilik. Eğer ben yanarsam size de acımam. Her şeyi anlatırım. Geçmişi de.
İçiyorum içiyorum susuzluğum gitmiyor.
Neden acaba?
Neden?
Boş ver şimdi.
Başak'ı ziyarete geleceksin değil mi?
Hı. Çok geçmiş olsun dediğimi söyleyin, Çatalca'ya gideceğim ben.
Bugün de mi misafirhanede kalacaksın?
Hı? Bütün gece tezime çalışacağım. Sabah da erken kalkmayacağım.
İyi, peki. Alper, kalkalım mı? Biz geç kalıyoruz.
Ben de kalkacağım.
Durağa bırakalım mı seni?
Hı, gerek yok.
Ben de arkadaki manavdan bir şeyler alayım bari kızım.
İyi, tamam al.
Aa, Derin burada. Derin. Derin.
Ha.
Ne haber?
Selam.
Siz geç kalmayın, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Burada mıydın sen de?
Hı, oturuyorduk.
Yine kaçacak mısın benden?
Kaçmak mı?
Hep bir bahanem var da.
Ya hayır, bahane değil gerçekten. Hem iş hem tez, hiçbir şeye vaktim kalmıyor.
O da doğru. Buralarda mısın daha?
Yok, çiftliğe gideceğim. Sen?
Ben de. Niye beraber gitmiyoruz o zaman?
Bak, hiç hayır diyor muyum? Şanslı günüm bugün.
Aslında her zaman şanslı gün olabilir.
Hı. Nasıl olacak o?
Ders programı bana vereceksin. Ben de seni bekleyeceğim.
Olur. Sana zahmet olmazsa tabii. Artık zaten haftada bir gün geliyorum okula.
Yok canım, olmaz. Ne zahmeti. Hadi gel.
Ha bu arada bir kitapçıya uğramam gerekiyor. Sorun olur mu?
Olmaz, uğrarız.
Aa, bulmuşsun.
Ya ben sana söyledim. Arka sokakta kocaman bir manav var.
Teşekkürler senin prens.
Yakut'tan hiç beklemezdim biliyor musun?
Abartma Alper. Aynı yere gidiyorlar hem. Ne var bunda?
Akşamki randevusu da bununla mıydı?
Yo.
Tabii tabii.
Bu arada yeni bir şey öğrendim. Orhan Bey arıtmanlardan aldığı arazilere inşaat yaptıracakmış. O ve...
Orhancığım girebilir miyim? Müsait misin?
Gel. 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 Ben sana nasıl hayır diyebilirim ki?
Ne yapıyorsun burada böyle akşam akşam? Hı? Ortalarda göremeyince özlüyorum seni.
Öyle mi?
Öyle tabii. Ama sen beni artık tamamen unuttun. Son Fransa kaçamağımızdan bir hiç umrunda bile değilim.
Yapma. Yapma, biri gelecek şimdi.
Niye? Heyecan hoşuna gitmiyor mu?
Ya gitmez mi?
Hı.
Bugünlerde pek keyfim yok.
Hayırdır?
Engin Arıtman amcasının ölümünden şüpheleniyormuş. Onu araştırmak için gelmiş buraya. Fabrikada da çalışması sadece bir kamuflajmış.
Ne diyorsun?
Böyle şeyler hiç de hoş değil.
Ama otopsi raporunda bile kalp krizinden olduğu yazıyor. Şüphelenmesi için ne olmuş olabilir?
Paranoya ya da dışarıda hiç bilmediğimiz bazı şeyler oluyor. Yani Ceyla'yı uygun bir dille uyarmak lazım.
Peki sen nereden öğrendin bütün bunları?
Suzan, benim her yerde gözüm kulağım var şekerim.
Hı. Doğru. Orhancığım, hiç sırası değil biliyorum ama bir yardım derneği beni çok sıkıştırıyor. Bana bir miktar para lazım.
Bir yardım derneği mi? Yoksa şans oyunları derneği mi? Hı? <laughs>
Teşekkürler.
Misafirhane yolu karanlıktır. İstersen seni ben bırakayım.
Yo, giderim ben.
Peki. Sinem'i de al. Yemeği beraber yiyelim.
Ya hemen bir şeyler atıştırıp çalışmaya başlayacağım. Bu aralar pek çalışamadım da.
Peki. Nasıl istersen.
Yine de sağ ol. Görüşürüz.
İyi geceler.
Alo Sabiha. İstediğin para hazır. Ama bir şartım var.
Ne şartı?
DNA testi istiyorum. Bu işin yolu yordamı neymiş öğreneceksin.
Ben nereden bileyim?
Sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim? Sen sağlıkçı değil misin? Bilen birileri vardır etrafında mutlaka.
Tamam, tamam. Bir sorayım bakalım.
Parayı istiyorsan bunu da halledeceksin. Senden haber bekleyeceğim.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Orhan abi. Evde miydin sen?
Nasıl gidiyor fabrika? Fideler gelişim gösteriyor mu?
İyi iyi. Her şey yolunda.
Evet, güzel. Güzel. Engin gelmiyormuş birkaç gündür. Hakan söyledi. Doğru mu?
Evet, sanırım İstanbul'da halletmesi gereken işler varmış. Oraya gitmiş. Galiba kuzenleri oradaymış.
Öyle mi söyledi sana?
Nasıl yani?
Benderli Lisesi'nde bir kütüphane yaptırttırıyorum da orada görmüşler onu. Harun Hoca'ya yardım ediyormuş.
Gidip gelmiştir herhalde.
Olabilir tabii. Tabii. Ama yine de sana söylemesi gerekirdi, değil mi?
Tabii.
Ona karşı dikkatli ol Ceylan. Bize karşı yeterince dürüst ve açık olmadığı kanaatindeyim.
Anlamadım. Sanki düşmanımızmış gibi konuşuyorsun.
Yok, öyle değil. Öyle demek istemedim. Yani ona karşı dikkatli ol dedim. Mesafeli ol. İyi akşamlar.
Ben ne yapıyorum ya? Ne tehlikeli bir oyun içine soktum kendimi. En yakın dostuma niye yapıyorum bunu? Kusura bakma Mesude teyze ama bir süre daha böyle devam etmesi gerekiyor. Hayat.
Evde misin?
Yakut, sürpriz oldu, ne haber?
İyidir, derin bıraktı. Sabah erken kalkmak zor oluyor diye akşamdan geleyim dedim. Gece ders çalışmam lazım. Bu arada Elvan'la sana börek yaptık.
Aa süpermiş. Elvan ne yapıyor, iyi mi?
İyi ya, nasıl olsun.
Sen neler yaptın?
Anlatacaklarım var.
Ne anlatacaksın?
Dün gece Engin Bey'le şarap içmeye çıktık.
Aa.
Üzüm çeşitlerini gösterdi. Eğitim gibi bir şey yani.
Saf mısın sen ya?
Ya öyle değil. İstanbul'da işi erken bitmiş. Boş zamanı çıkmış. Daha önce de konuşmuştuk zaten. İşte şarapla ilgili eğitim verecekti bana. Davet etti. Ben de kabul